Arıcılığa yeni başlayacak arkadaşlar ya da başlamak isteyen arkadaşlar için bir deneyimimi paylaşmak istedim. Geçen sene Haziran ayında arıları kontrol ederken bölme tahtasını çıkartıp bölme tahtasını tekrar yerine koymayı unuttum. Bundan dolayı yaklaşık 3 gün sonra arılara gidip kontrol ettiğimde <laughs> o bıraktığım boşluğa ana arı ızgarasından başlayıp kovanın altına kadar petek ördüklerini gördüm.
Boş bırakırsan Muratçığım yaparlar. Ya, boş bırakırsan yaparlar. Gördüğünüz gibi o tarafı boş bıraktığım için buraya erkek gözü yapmışlar komple. Evet. Şimdi ben ne yapacağım? Hay Allah'ım ya. Evet. Bu hiç iyi olmadı çünkü nasıl <laughs> nereye koyacağımı bilmiyorum. <laughs> Şuraya bakın. Ya. Ay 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 ay. Hay Allah'ım ya. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi ya? Dağıldı mı? Arı bayağı yoğun. Bunu bir tahta olsaydı keşke onun üstüne silkelerdim. Neyse şimdilik şuraya koyacağım. Koymaya çalışacağım daha doğrusu. Evet. Şöyle. Evet. Siz 2 dakika burada durun. Arkadaş. Evet. Bu dönemde kontrol yapmak inanılmaz zor çünkü bayağı yoğun arı var. Şimdi ben bunları böyle böyle çekip çekip yapayım. Orada bir boşluk bırakmıştım. Oraya direkt erkek gözü örmüşler arkadaşlar. Yani
Sizin de videoda gördüğünüz gibi 3 gün boşa çalışmış oldu. Mum üreten genç arılar boşa çalışmış oldu. O yüzden bu durumu yaşamamak için kovanımızda boş yer bırakmamamız gerekiyor. Eğer boş yer kalacaksa da en son çıtanın bittiği yere kesinlikle bölme tahtası koymamız gerekiyor. Yeni başlayan arkadaşlara ya da başlayacak arkadaşlara tavsiyem odur.
Boş yer bırakmayın arıya. Evet, ben dalakları söktüm. Yani arılar çok havalanıyordu. O yüzden dalakların üstünde her zaman ben yanımda sprey su bulundururum o dönemlerde. Çünkü arı çok uçuyor, rahatsız ediyor. Gördüğünüz gibi çok fazla aşırı arı var. Yani bilmiyorum, herhalde bir 90 bine kadar ulaşan nüfus var o zamanlarda. Eğer arınız güçlüyse belki daha fazladır. Tam bilmiyorum. Aşağı yukarı işte 70 bin ile 100 bin arasında olduğunu okudum. Bundan dolayı ben o zamanlarda sürekli yanımda içi su dolu fıs fıs bulunduruyorum. Ne yaptım? Biraz fıs fısla arıların üstünü ıslattım. Ondan sonra dalakların söküp arıları kovana sirkeledim. Sonra dalakları söktüm, erittim mumunu. Her arıcı gibi kendim için kullanacağım daha sonrasında. Bunlarla uğraşmamak için dediğim gibi kovana boş yer bırakmayın, tavsiye ederim. Küçük bir video oldu. Sadece elimde vardı geçen seneden. Dediğim gibi benim gibi yeni başlayan ya da başlayacak olan arkadaşların faydasına olur diye düşündüm. O yüzden kısa bir video oldu. Bu kadar. Kendinize iyi bakın.